Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve bu geneldir, herkes için bir şey var içinden. Ve sizin için niyetlendim. İzleyen kişiler herkese gelsin. Falcı Anne YouTube'da. Ve beni takip edin, yorum yapın. Hiç benden vazgeçmeyin. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Güvendiğin dağa kar yağmış. Bu erkek aranıza mesafe koymuş. Ve melekler sizi koruyor. Bu kişi geri size dönecek. Size yalvaracak ve diyecek benden vazgeçme. Ve sizi gene elde edecek. Yolunuz açıktır. Bir yola gideceksiniz ve hafifleneceksiniz. Ve bu kişi her şeyini verecek. Birbirinize sarılacaksınız. Mutluluk yakından. Buradan hafifleniyorsun, resmen uçuyorsun kelebek gibi. Kollarını açmışsın, melekler sizi koruyor. Yıldızınız yüksek ve dileğin gerçek. Ve biraz biri sinirlidir aklındaki kişi. Biraz sinirli, biri de sırtından vurmuş. Arkadaş tarafından vurulmuş sırtından. Yani bir yanlış yapmış bir arkadaşı var. Bir de bir kalabalık içindesiniz. Çoluk çocuk aile içinden bir sene düğünü gibi bir şey var. Bir de üçüncü kişiler araya girmiş iki kişinin. Ve önünüzden sıkıntılar var. Çabalıyorsun. Bu sıkıntıyı kaldırmak için çok savaşıyorsun. Kaldırırsınız. Ve buradan da gördüğün kadar üç kişidir birlikte eğleniyorlar. Ve sanki çoluk çocuk bir dededen bir şey istiyor. Dededir, babadır, yaşlı biridir. Bir de saf temiz kalpli bir kişi.